Merhaba, bugün yaptığımız tam kare sayıların karekökü kazanım sınavının soru çözümüne hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde birinci sorudan başlıyoruz. Karekök üç yüz yirmi dört hangisine eşittir demiş. üç yüz yirmi dördün ben on sekizin karesi olduğunu biliyorum. Dolayısıyla karekökü götürecek. Dışarıya ne diye çıkacak? on sekiz, yani cevabımız A seçeneği. İkinci soruya baktığımızda beş yüz yetmiş altı sayısının karekökü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben beş yüz yetmiş altının hangi sayının karesi olduğunu bilmiyorum. Hemen ne yapacağım? beş yüz yetmiş altıyı çarpanlarına ayıracağım. ikiye böldüm. Ne yapacak? iki yüz seksen sekiz. ikiye böldüm. yüz kırk dört. ikiye böldüm. Ne yaptı? yetmiş iki. Yine ikiye böldüm. otuz altı. ikiye böldüm. on sekiz. ikiye böldüm. dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir. Bu ikisi bir grup, bu ikisi bir grup, bu ikisi bir grup, bu ikisi de bir grup oldu. Burası dışarıya iki olarak çıktı, burası dışarıya iki olarak çıktı, burası dışarıya iki olarak çıktı, burası da dışarıya üç olarak çıktı. Bunların da çarpımı ne yapacaktır? yirmi dört. Demek ki beş yüz yetmiş altı yirmi dördün karesiymiş. beş yüz yetmiş altının karekökü yirmi dört yapacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda dokuz yüz altmış bir sayısı aşağıdakilerden hangisinin karesine eşittir? Yine dokuz yüz altmış biri aslında bilmemiz gerekir. Nedir? O dokuz yüz altmış bir otuz birin karesidir. üç basamaklı en büyük tam kare sayımız nedir? dokuz yüz altmış birdir. Eğer bunu da bilmiyorsak yine dokuz yüz altmış biri bir üstteki soru gibi çarpanlarına ayırarak otuz birin karesi olduğunu bulabiliriz. Ya da şıklardan bütün sayıları kendisiyle tekrarlı çarparak dokuz yüz altmış bire otuz birden ulaşabiliriz. Dördüncü sorumuz karekök iki yüz elli altı demiş. iki yüz elli altının yerine on altının karesi, karekök yüz yirmi birdeki yüz yirmi birin yerine de on birin karesi yazabilirim. on altının karesi dışarıya on altı olarak çıkar. on birin karesi de on bir ile kareler kökü götürür. on bir olarak dışarı çıkar. on altı ile on biri toplarsak cevabımız yirmi yedi, yani C seçeneği olacaktır. Beşinci soruya baktığımızda beşinci soruda altı yüz kırk bin gibi büyük bir sayı var. Şimdi bu sayıyı ben çarpanlara ayırırsam çok uğraşırım. Bunun için daha basit bir yöntemimiz vardı. Ne yapacağız? Bunları tam karelerin say-, çarpımı şeklinde yazabiliriz. Ben altı yüz kırk binin yerine altmış dört çarpı on binin yerine de yüz çarpı yüz yazabilirim. altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkacaktır. yüz dışarıya on olarak çıkacaktır. Diğer yüz de on olarak çıkacaktır. Bunları da çarparsam işlemimin sonucu sekiz yüz, yani B şıkkı olacaktır.
Evet, karekök iki yüz elli altı A sayısına eşitmiş. iki yüz elli altının yerine ben ne yazacağım? on altının karesi yazacağım. on altının karesi dışarı ne diye çıkacak? on altı diye çıkacak. O zaman A eşittir kaç oldu? on altı. Aynı şekilde karekök dört yüzü de yirminin karesi şeklinde yazabiliriz. Karekökü götürür. Dışarıya ne olarak çıkar? yirmi. B eşittir yirmi. Bizden ne istiyor? B eksi A'yı istiyor. B yirmi eksi A da on altı. Çıkartırsam ne olacaktır? Cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci soruya baktığımızda karekök yüz kırk dört demiş. Bu ne oluyor? on ikinin karesi artı yanında A var eşittir. üç yüz yirmi dört de on sekizin karesi. on ikinin karesi kökün içerisinden on iki olarak çıkar. A'mızı yazdık. on sekizin karesi dışarıya on sekiz olarak çıkar. on iki ile hangi sayıyı toplarsam on sekiz yapıyor? altıyı. Demek ki A yerine ne gelecek? altı gelecek. sekizinci soru iki üzeri on iki kök içerisinde bunun değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar üslü sayıyı kökün içinden çıkarmak için bir şartımız var. Nedir? Üssünün kare olması. Bir sayının üssü kare ise bu kökten çıkartabiliriz. Peki ben karekök iki üzeri on ikiyi nasıl bir sayının karesi şeklinde yazabilirim? Üssün üssünü kullanarak. Bu da şu şekilde iki üzeri altı üzeri iki yazabilir miyim? Yazabilirim. Neden? Çünkü üssün üssünden altı ile ikiyi çarptığımda yine neyi verecektir bize? on ikiyi verecektir. Kare ile kök birbirini götürür. Dışarıya ne olarak çıkar? iki üzeri altı olarak çıkar. E bunun da sonucu kaç yapıyor hesaplarsak? altmış dört yapıyor. Cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soruya baktığımızda karekök dört yüz kırk bir demiş. Karekök dört yüz kırk bir neye eşittir? yirmi birin karesine eksi a eşittir. Karekök yüz yirmi bir de on birin karesidir. yirmi birin karesi yirmi bir olarak çıkar. Eksi a eşittir. on birin karesi de on bir olarak çıkar. yirmi birden hangi sayı çıkartırsam on bir yapar? onu çıkartırsam on bir yapar. Demek ki a eşittir kaç olacak? on. Cevabımız B seçeneği. onuncu soruya baktığımızda karekök üç yüz yirmi dört a sayısına eşitmiş. Karekök üç yüz yirmi dördü kökten çıkartıyorum. üç yüz yirmi dört on sekizin karesi. on sekizin karesi dışarıya on sekiz olarak çıkar. Demek ki a eşittir on sekiz. Aynı şekilde karekök seksen biri de yaparsak seksen bir dokuzun karesidir. Bu da dışarıya dokuz olarak çıkar. B sayısı da demek ki neymiş? dokuzmuş. Bizden A'yı B'ye bölmemizi istiyor. A bölü B. A on sekiz, B de dokuz. on sekizi dokuza böldüğümde cevabım ne çıkacaktır? A seçeneği iki çıkacaktır.
on birinci soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen A şıkkına bakalım. Karekök bir ne diye çıkar dışarıya? bir diye. Karekök dört iki diye çıkar. Karekök dokuz da üç diye çıkar. E, bir, iki daha üçe eşittir. O zaman bu doğru. İkinciye bakalım. Karekök seksen bir dokuz diye çıkar. Artı karekök bir bir diye çıkar. Karekök yüz de on diye çıkar. dokuz bir daha on olduğu için bu da doğru. C şıkkına bakalım. Karekök dokuz üç diye çıkar. Karekök on altı dört diye çıkar. Eşittir. Karekök yirmi beş beştir. üç dört daha yedi yapar ama bu beş demiş. Dolayısıyla C şıkkı yanlış cevaptır. on ikinci soruya bakalım. Karekök yirmi beş çarpı karekök on altı bölü karekök dört. Hepsini kökten çıkartalım. Kök yirmi beşi kökten çıkarttığımda beş olur. Karekök on altıyı kökten çıkarttığımda dört olur. Karekök dördü çıkarttığımda iki olur. Bunun işlemin sonucu da dördü ikiye böldüğümde ne çıkacaktır? iki. beş çarpı iki. Bunun da sonucu kaç olacaktır? on. Cevabımız C seçeneği. on üçüncü soruya baktığımızda kökün içerisinde eksili bir sayı görüyorum. Ama biz ne demiştik? Kökün içi negatif olamaz. E zaten burada da kökün içi aslında negatif değil. Neden? Parantez var. Parantezin üzerindeki üslü sayımız çift sayı ve parantezin dışında. Dolayısıyla bunun sonucu ne çıkacaktır? Artı. Ben hemen şuradaki eksiği neye çevireyim? Artıya çevireyim. Ne oldu şimdi? üç üzeri dört. üç üzeri dört de neye eşittir? seksen bire. seksen bir de dokuzun karesi olduğu için dışarıya ne olarak çıkacaktır? dokuz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. on dördüncü soruya bakıyoruz. Burada kök dokuz A'ya eşitmiş. Kök dokuzu dışarıya çıkartsam ne olarak çıkacaktır? üç. Demek ki A üçe eşit. Aynı şekilde B sayısı kök on altıya eşitmiş. Dolayısıyla on altıyı kökten çıkartırsam B sayısı ne olacaktır? dört. Yine C sayısı kök dörde eşitmiş. dördü kökten çıkartırsam C sayısı da ne olacaktır? iki. Bizden ne istiyor? B ile C'yi topla diyor. Sonra da A ile çarp. A çarpı B artı C. Hemen yerine yazıyorum. B yerine dört, C yerine iki yazıyorum. Çarpı A yerine de üç yazıyorum. dört ile ikiyi toplarsak altı, üç ile de altıyı çarparsak işlemimizin sonucu on sekiz yapacaktır. on beşinci soruya bakalım. Alanı yüz altmış dokuz santimetre kare ile iki yüz yirmi beş santimetre kare arasında değişen bir karenin çevresi aşağıdaki verilen aralıklardan hangisinde yer alır?
Eğer alanımız yüz altmış dokuz ile iki yüz yirmi beşin arasındaysa yüz altmış dokuz olsaydı ne olurdu bunun bir kenarı? Karekök yüz altmış dokuz yani on üç olurdu. Eğer karemiz iki yüz yirmi beş olsaydı bunu kök içine aldığımızda ne olurdu? on beş olurdu. Ama bu ikisinin arasında olduğu için dolayısıyla alanımız, kenarlarımız ne olacaktır? on üç ile on beş arasında bir şey olacaktır. Ama bize burada kenarı değil neyini soruyor? Çevresini. Bunları ne yapacağız? dört ile çarpacağız. on üçü dört ile çarparsak elli iki, on beşi dört ile çarparsak altmış olacaktır. Cevabımız elli iki ile altmış arasıdır. Bu soruda A şıkkını işaretleyen çok öğrencimizin olduğunu düşünüyorum. Ama kenarı değil neyi soruyor? Çevreyi soruyor. Evet, on altıncı soruda da yine bir toplama ve bölme işlemimiz var. Karekök bir neye eşittir? bire artı karekök kök dört ikiye eşittir artı karekök dokuz üçe eşittir. Bunları toplarsak ne yapacak? altı. Paydaya geldiğimizde karekök dokuz var. Bu da üçe eşit. altı bölü üç. Dolayısıyla bunun da sonucu iki. Cevabımız B seçeneği. Evet, on yedinci soruda da yine birden fazla işlem var. İki tane çıkartma, bir tane bölme görüyoruz. Karekök bir neye eşittir? bire. Karekök seksen bir ise dokuza eşittir. Arada çıkarma var. Paydaya geldiğimde karekök bir bir, karekök yirmi beş beş, arada çıkarma var. birden dokuz çıktığında eksi sekiz kalır. birden beş çıktığında ise eksi dört kalır. Eksi sekizi eksi dörde bölmemi istiyor. Eksinin eksiye bölümü artı, sekizin de dörde bölümü kaç yapacaktır? iki. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. on sekizinci soru. Aşağıdaki sayılardan hangisi kartlarda yazan sayılardan herhangi birinin karekökü değildir? altmış dokuzun karekökü nedir? on üç. iki yüz yirmi beşin karekökü on beş. üç yüz altmış birin karekökü ise on dokuzdur. Şimdi on üç var, on beş var, on dokuz var ama on altı yok. Cevabımız C seçeneği. on dokuzuncu soru. X kare eşittir altmış dört ise x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir sayımız var. Bu sayının karesi altmış dört. Acaba hangi sayıların karesi altmış dört yapar? Benim bildiğim birincisi sekizin karesi ne yapıyor? altmış dört. Demek ki x buradan kaç yapabilir? sekiz yapabilir. Fakat bir değer daha var. O da nedir? Eksi sekizin karesi. Çünkü eksi sekizin karesini aldığımızda bu kare buradaki eksiği neye çevirecektir? Artıya çevirecektir ve yine sonuç kaç çıkacaktır? altmış dört. Dolayısıyla x'in alacağı diğer değer nedir? Eksi sekizdir. X iki tane farklı değer alıyor. Bunların toplamını sorduğu için eksi sekiz ile artı sekizi topladığımızda cevabımız B şıkkı olacaktır.
Evet, bu quizdeki son sorumuz. Hemen bunu da inceleyelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin eşiti bir tam kare sayıdır? Karekök yirmi beş neye eşittir? Kökten çıkardığımızda beş. Ama beş tam kare bir sayı değildir. Dolayısıyla bizden istenen cevap bu değil. Karekök otuz altı altıya eşittir. Fakat altı yine bir tam kare sayı değildir. Karekök kırk dokuz ise yediye eşittir. yedi de tam kare bir sayı değildir. seksen bir ise kök içerisinde seksen bir ise dokuza eşittir. dokuz ise üçün karesidir. Yani tam kare bir sayıdır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet gençler, bu haftaki quizlerimiz de sona erdi. Umarım hepinizin sınavları güzel geçmiştir. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.